Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'ta kesinlikle bilmediğiniz bir özelliği göstereceğim. Bu özellik ne? İstediğimiz fotoğraftaki nesneyi, kişileri sansür yapma. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu göstermeden önce eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi göstermeye geçelim. Buraya tıkladım. Herhangi bir kişiye ne yapacağım? Mesaj atacağım. Buradan fotoğraflara geldim ve bu fotoğrafı göndereceğim ama bazı yüzlere sansür yapacağım ya da yazılara sansür yapacağım. Bunu nasıl yapacağım? Sağ üstteki kalem işaretine tıklıyorum. Daha sonrasında istediğimi seçiyorum şöyle ve sağ altta bakın şurada şu transparan gibi gözükeni seçiyorum ve diyelim ki şu çocuğun yüzünü sansürleyelim. Bakın bunu da sansürleyebiliyorum. Bunu da sansürleyebiliyorum. Bitti deyince gönderebilirim. Burada göstereyim. Geliyorum. Kaleme sansürü seçiyorum. Bakın yüzünü sansürlemiş oldum, gözlerini. Şuradan şu sigarayı sansürleyelim. Bakın. Ya da istersem şöyle yuvarlak yapayım. Ve bu şekilde sansürlemiş oldum. Aynı şekilde bakın yazıları da sansürleyebiliyorum. Şöyle aslında bu sansürlemek değil, transparan hale getiriyorum. Bakın yazıya da yaptım ve bu şekilde sansürlemiş olduk. Bu şekilde karşı tarafa iletebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.